Yeniden merhaba değerli izleyenler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Umarım herkes güzel bir bayram geçiriyordur. 3 Mayıs'ta yayınlanacak olan Survivor All Star'da sizlerin de bildiği gibi yeni bir ödül oyunu var arkadaşlar. Ben de bu videoda bu oyunu hangi takımın kazanabileceği ile ilgili kendi tahminimi, analizimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, fragmanı birkaç kez izledim. Oyun güzel, eğlenceli bir oyuna benziyor. Dengeyle başlayıp farklı engellerle sona eren, parkur sonunda sayı alınması gereken güzel bir oyun arkadaşlar. Takımlara şöyle bir göz attığımda Ünlüler takımı performans olarak bu hafta biraz düşüktü. Gönüllüler takımının performans grafiği ise bu hafta yüksekti arkadaşlar. Gönüllüler takımının performans grafiğinin bu oyuna yansıma olasılığı bana göre yine çok yüksek arkadaşlar. Ben bu şekilde düşünüyorum. 3 Mayıs'ta oynanılacak olan ödül oyununu bana göre yine Gönüllüler takımı kazanacaktır, alacaktır diye düşünüyorum. Benim tahminim bu yönden yana, mavi takım kazanır diyorum arkadaşlar. Sizin de farklı bir tahmininiz varsa lütfen videonun yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten kanala çok yardımcı oluyor. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.